Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Boralo modunu tanıtacağım. İlk baştan abone olmayı sakınlıkla unutmayın. Şöyle şurada yazdığı gibi. Abone ol benim için en önemli şeylerden bir tanesidir arkadaşlar. Bu modda size verdiğim, yani verdiğim o skin'i yapmanız gerekiyor. Yoksa olmuyor. Ben şu an isterseniz yani öyle oluyor. Yok lan. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Çünkü görünmezlik efekti veriyormuş. Ben bunu daha yeni anladım. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, arkayı görmemeniz için böyle yaptım. Sonra eğilerek gidiyorum ve ilk önce size Boralo'yu gösteriyorum. Burada bütün Boralo skinleri var. İlk önce şundan başlayalım. Arkadaşlar burada böyle gözüküyor olabilir. Alınmıyor. O zaman biz de böyle alırız. Bunu giyelim. Gördüğünüz gibi görünmezlik efekti veriyor. Böyle, şöyle de böyle. Sonra bunu tekrardan koyalım. Evet. Burada beyaz gözlü, yani nitroksinli Boralo var. Burada normal bildiğimiz Boralo var arkadaşlar. Burada geliştirilmiş tekno kollar var. Tekno kollu Boralo var. Burada Distorted Boralo. Burada kafasız Boralo. Bunun yüzünden kafasız oldu. Burada yeni konsey Boralo. Burada çift kafalı Chris 1545'in de içinde bulunduğu gözleri var ve Boralo eski konsey. Bunlar büyük bir savaş çıkmıştı. Tetting Boralo, yani altı kollu Boralo. Evet. Şimdi size Bobby'nin ailesini göstermeye gidiyorum. Bobby'yi göstereceğim. İşte gördüğünüz gibi Bobby'nin böyle. Earl'ın eline kılınç verdim. Evet. Burada da arkadaşlar Dave'in kolları. Dave. Kevin 1545 elinde kolu var.
Anna 1545'in toprak kolu uzun. Anna 1545, Bobby 1545 arkadaşlar kol. Bu arada bunların hiçbir özelliği yok diye biliyorum. İsterseniz takalım. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Hiç elinize falan toprak geçmiyor. Zırhınızı da bayağı bir arttırıyor. Şuraya şunu tekrar koyalım. Burada Fallen var. Fallen var. Allah, ne oluyor lan? Ya bekleyin az. Arkadaşlar gösterilmiyor ya. Burada da hiç gösterilmiyor. Evet, burada kılıçlarımız var arkadaşlar. Ama şu sağ olsun herkes gitse bir. Ben hemen bir kolayı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Hepsi temizlendi. Bu arada like attın mı? Veya abone oldun mu? Hızlıca abone ol. Yoksa videoyu devam etmem. Haberin olsun. Öylece içinde kalır. Ama abone olduysan yeniden söylemeye başlıyorum. Burada yeniden kafası keltoş. Böyle kendini nasıl bir şeye çeviren Bobby 1545 var. Takım elbiseli Bobby 1545. Bir de çoğu yer arkadaşlar böyle olabilir ama siz giydikten sonra yani görünmezlik efekti veriyor. Ve bu da direktman onun şey yapmasını sağlıyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kızgın, yani ateşli Bobby 1545, kızgın Bobby 1545, normal Bobby 1545, bu kanlı kollu kanlı Bobby 1545, buzlu Bobby 1545. Yukarıya merdiven koymayı unutmuşum. Onun için kendim merdiven yapacağım. Elimdeki bloklarla. Şöyle. Ya ben nasıl bir akıllıyım ya. Vallahi aklım çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu itemler ama bu itemleri sonra göstereceğim. Şimdi skinlerde. Evet, burada Allah senin yapacağın işin. Tövbe estağfurullah. Neyse, tekrardan göstereyim. Bu eşyalar olmayacak. Burada Chris 1545 var. Burada Bobby'nin kolları. Hatta arkadaşlar bu kolları göstermek için şöyle skin pack'ime gireyim. Buradan kolsuz olan skinimi alıyorum. Evet, kollarım gitti gördüğünüz gibi. Şöyle bunu alalım. Taktık. Ve gördüğünüz gibi ellerim ve kollarım geldi. Şu an koluma taktığım şey oldu. Ama ben bunu Tekrardan diğer skinime geçelim. Evet. Burada ER 1545 var. Şöyle kılıncını da alalım. Gördüğünüz gibi kılıncı da böyle. Bayağı güzel. Sevdiğim bir kılınç. Şöyle üstünü de giyelim. Gördüğünüz gibi giydiğim anda görünmezlik efekti veriyor. Ve bu sayede ben gidiyorum, yerine Earl 1545 geliyor. Yani Earl geliyor. Burada Bobby'nin geliştirilmiş toprak kolu var. Ve burada soğutucu. Burada da Dave'in hayvanına binmiş hali işte. Gördüğünüz gibi böyle şu eşyalarında azını deneyeceğim. Çünkü çoğu arkadaşlar patlayıcı bir şeyler. Bobby'nin böyle bir Bobby 1544 çağırma şeyi. Ama sağ tıklanmıyor. Sadece böyle bir şey. Şöyle koyalım yeniden. Evet. Şimdi sırada diğer skinlerimiz. Burada gözümüz var arkadaşlar. Nitroksin gözümüz var. Alabilirsem tabi aldım. Ve nitroksin gözümüz fullüyor. Her şeyimizi fullüyor. Bak giydiğimde zırhlarımıza bakın. Hiç yok. Giydiğimde zırhım full oluyor. Şöyle geriden takalım. Burada zombi. Bunu niye koyduklarını bilmiyorum. Bu arada mod benim değildir arkadaşlar. Bu sadece bir tanıtım videosudur. Böyle bir zombi kafası var. Zombi maske diyor. Şöyle koyalım. Burada toprak şeyi var. Ben bunu fazla da kullanmak istemiyorum. Çünkü kullandığım anda böyle oluyor. Gördüğünüz gibi. Böyle halıyorum. Çıkarttığım anda geriden oluyor. Sağ tıkladığım anda bak böyle kalıyorum. Kolum da böyle oluyor. Gördüğünüz gibi. Çok garip. Çıkarttığım anda böyle ama. Çok garip ama bu arkadaşlar bu arada birazdan bloklara da geçeceğiz. Onda Fallen'ın bloğunu koymadım, haberiniz olsun yani. Şimdiden söylüyorum. Ya versene şuna. Şöyle tıkladığım anda körlük veriyor. Böyle şeyler veriyor ve yine elim böyle kaldı maalesef. Şöyle yeniden koyalım. Taş. Böyle. Çok zor. Ve yine hareket etmek yok. Ya abi. Giriyorsun. Ve çok garip oluyor.
Burada gördüğünüz gibi şey var. Bu neydi? Kabilenin şeyi arkadaşlar. Hatta Hasan maske, yani kabilenin maskesi bu. Şöyle takınca da böyle gözüküyor. Bence güzel bir maske. Evet arkadaşlar, burada bir şey var. Gördüğünüz gibi böyle bir pantolon var, gözükmüyor. Adı da güçlü pantolon. Bunu taktığınız anda kalbiniz ikiye katlanıyor. Zırh seviyeniz oldukça artıyor. Ve bayağı bir güçlü oluyorsunuz. Güçlü pantolon diyor buna. Şöyle bunu da alalım. Bunu giydiğinizde her şeyiniz fulleniyor zaten. Full ama gözleriniz olmuyor. Çünkü bu arkadaşlar bir zamanlar Boralo Bobby'yi aradığı zamanlar kabile çıkmıştı. Onun gözü, hatta Bobby'nin gözlerini çalmıştı. Burada TRMC var arkadaşlar. Altı kollu yine. Bazı yerleri sıkıntılı. Şöyle giyelim. Bayağı da can veriyor yani. Bir kalp can veriyor. Böyle gözüküyor. Ama hiç TRMC'yi yani az severim. Ama yine de yani Boralo abi bir şekilde bir dostluk kursa bence güzel olur diye düşünüyorum. Burada Türk Herobrine var. Ya çok severdim. Kendi kendine ihanet ettirdi. Ama yeniden geldi, barıştılar yani Bora abiyle. Ama hiç görmüyoruz. Uzun zamandır görmüyoruz. Burada zincir zırh var, böyle bir şey. Ben de bilmiyorum. Gördüğünüz gibi girdiğimde de zırhımı fulluyor, canımı falan. Hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir efekti yok. Burada böyle bir setimiz var. Gördüğünüz gibi Ice zırhı. Şöyle burada asker zırhımız var. Bunları at ya at. Şunu da alalım. Evet, şöyle giyince hepsi fulleniyor. Üzerimizde de böyle gözüküyor. Ama biraz değişik. Bu arada birazdan öyle çalışan eşyalar göstereceğim arkadaşlar. Aklınız yerinden oynayacak. Şimdi uzatmadan diğerlerine geçiyoruz. Burada arkadaşlar Dragon, yani Ejder askerinin kıyafeti. Burada asitlerin şeyi var. İşte neydi o? O. Adına hemen bir bakalım.
Hazmat suit var arkadaşlar burada. Burada da arkadaşlar ilk böyle bir tane evren vardı. Hangi evren bilmiyorum. Ama o evrendeki olan bir kostüm bu. Burada böyle bu Has suit, have suit bu. Yani have göğüslüğü falan. Have kostümü. Evet arkadaşlar. Şimdi ise konseye geçiyoruz. Konseyde pek bir şey yok zaten. Ama yine de fazla var. En çok fazla konseyde var. Burada Great Master, Brianna, eski konsey, ilk transfer olan Balman, sonra bu Harkos, Miskel miydi bu? Yok, Miskel şuydu. Okazor. Bu neydi ya? Raksan. Bakalım hemen. Kajaros bu. Hatta Borolo'nun ilk öldürdüğü vardı ya, hani öldürdü. O. Mopicker'la attı. Burada Raksan, Miskel, TRMC konseyde olsaydı Borolo, Brianna, Null, Lady. Bu arada şunlar Entity 303 konsey, Null, Lady, 0 0032, 0, dolar 07. Bu bir konseyde yeni konsey Kajarus, yeni konsey Marcus, yeni konsey Borolo, yeni konsey Okazor, yeni konsey Brianna. <clears throat> Bunlar çok iyi ve burada bir tane de portalımız var. Ama girilmiyor içine maalesef. Evrenler daha yapılmamı. Evrenleri ben sizin için yapacağım ama evren burada bir hafta falan olur diye düşünüyorum. Burada Kevin'in portalı var. Ve evet, şimdi bloklara geçiyoruz. Ondan sonra ise evet, burada bu arada Great Master'ın şeyi var. Totemi var. Ondan sonra arkadaşlar kılıçlara geçiyoruz. Kılıçları şöyle bir gösterme yapayım. Bu kadar kılıncımız var ama yarısı da boş. Evet, buradan bloklara geldik. Burada arkadaşlar konsey blokları var. Burada böyle konsey blokları var. Evet, bu arada şöyle falan. Burada arkadaşlar, Allah, bunun içinden nasıl geçiyorum lan? Bunun üstüne çıktığınız anda, bir dakika şimdi olacak. Bunun üstüne çıktığınız anda arkadaşlar işte böyle şaftınız kayıyor. Çok garip. Burada kırılan katman kayası gerçekten kırılıyor ama gördüğünüz gibi. Ve gitti.
Bu da kırılıyor ve bu da kırılıyor. Hepsi de kolay bir şekilde kırılan şeyler. Bunu da kolay bir şekilde. Mesela burada da Minebee'in şeyi var işte. Bunu da üstünden geçebiliyorsun. Burada da Chris 1545'in kolu var. Kopmuştu hatırlarsınız. Şimdi kılıçlara geldik. Şimdi ama ben buraya çıkmak biraz zor olacak. Ama ilk başta böyle bir şeyimiz var. Dur ama bundan önce çalışan eşyaları göstermem gerekiyor. Çalışanları arkadaşlar sizin için teker teker denedim ve hepsini gördük. Ama bunları uzak yerlerde denememiz gerekiyor. Çünkü gerçekten çalışanlar. Gidiyor asa. İşte böyle. Allah kahretsin ya. Patlatma şeyini yaptım. Şöyle şunları alalım. Artık yapabileceğimiz bir şey yok. Oralar gitti. Bir şey oldu mu peki fazla yok falan. Tamam bir şey yok. Mob kırmızı. Evet, şunu da alalım. Kozor staff. Bunları bu arada şimdi burada kullanmak istemiyorum. Bu arada şimdiden gösterdim player. Player'ın kılıcı işte player kaç bu? 39 14 78 player 39 14 işte öyle bir şey bilmiyorum. Bu arada ben burada hepsini denedim. Hepsi de çalışıyor. Player'ın kılıcı hız veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle hız verir. Void'lar staff patlatır. Klasik gördüğünüz gibi patlattı. Golden Fist yani bir tane adamın kullandığı altın yumruk. Böyle ama bazen hasar veriyor vurunca. Gördüğünüz gibi hasar veriyor. Nedense bilmiyorum. Iceman Buz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da böyle gördüğünüz yerlere buzağa çeviriyor. Bu arada şarjım da bitmek üzere. Bunun için biraz hızlı olmam gerekiyor. Unicorn bu da şeyin asası. Master'ın asası. Iceman Staff böyle uçma şeyi veriyor. Ama vurduğunuzda hasar veriyor. Onu bilmiyorum işte. Uuu acıdı. Allah. Kayıyoruz Staff biraz güçlü olduğu için uzakta dönüyor. Allah gitti güzelim eşyalar. Evet. Şimdi gidip konumuna ışınlanırız. Neredeydi bizim yer? Koş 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 koş, hemen almam gerekiyor. Eşyalar kaybolmadan daha çok eşyamız var çünkü. Evet, patladım ve öldüm.
Çünkü arkadaşlar yakında patlatıyor. Çok kötü işte bu. Keşke yanıma şey alsaydım. Bir de en kristal. Aha gördüm bak orada. En kristali ya bir de arkadaşlar, ondan dolayı. Evet, şöyle alalım bütün eşyalarımızı. Çoğu aşağı suya düşmüş. Şu düşme olayından Minecraft'tan nefret ediyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle alalım, ne varsa yok. Tamam, yukarı çıkıp hepsini alabilirim. Bu arada bu hide kazma ne alaka? Hide kazma yok bende. Bende yoktu hide kazma. Kendi kendine düşmüş. Neyse. Hepsi burada mı bir bakalım. Tekrardan değil. Tahmin ettiğim gibi. Evet, burada da alalım. Ya doldu doldu doldu. Şunları da alalım. Evet, burada büyük patlama yaptım. Büyük olması da yeterince büyük yaptım. Evet, burada o kadar staff da böyle bir şey yapıyor. Bunu bir canlının üzerinde hiç denemedim. Player kılıcını alalım ve gidelim. Canlının üzerinde deneyelim. Direkt öldürüyor zaten. Bayağı güzel bir. Evet, şimdi geriden girebiliriz. Bas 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 bas. Evet. Bu arada şunu bir tane vuralım. İki vuruşta ölüyor bu da. Burada havaya vurduğumda vuruyorum, hasar alıyorum. Görüyor musun? Bak hasar alıyorsun. Sebebini de bilmiyorsun. Oha. Oha, neyse. Player kılıncını geriden koyacağız. Şöyle şunu koyalım. Şunu, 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 şunu. Bunu bilmiyorum ama işte koyulmuş oraya. Evet, bunları da alalım.
Evet arkadaşlar, dalmışım yanlışlıkla, özür dilerim. Pardon. Ya televizyon açık kalmıştı, ondan daldım, özür dilerim. O kısmı keseceğim ben. Evet, şimdi bunları da aldık. Arkadaşlar ama bir şey diyeceğim. Bu armlar yani kollar çalışmıyor olabilir. Mesela bak bu çalışmıyor. Bu bir arm çalışmıyor ama. Evet şöyle. Şimdi çalışmıyor. Bak Entity 303'ün tırpanı. Burası 303 bölgesidir. Hemen burayı terk et. Ünlem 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 diyor. Ve bir vurdu mu yok ediyor. Diyor staff çok güçlü olduğu için şuraya bir tane attım. Bak öyle bir patlatıyor ki yok ediyor orayı. Evet arkadaşlar, bu böyle. Bu birilerini şey yapıyor. Bu bir tane atar. Atınca gerçekten patlatıyor ama. Bu bir gün nerede? Bu bir gün de burada. Bu bir gün de gerçekten atıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi zamanı durdurmayı deniyoruz. Şu an zamanı durdurdum. Böyle olması normal çünkü sadece hayvanlar donuyor. Şu an tüm hayvanlar donmuş bulunmakta. Bunu size göstereceğim hatta. Arkadaşlar. Hemen nerede birisini bulalım mesela. Neredesiniz? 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 Vallahi hiçbiri de yok. Neyse gidelim biz. Geriden dönelim. Ve bunları da bıraktıktan sonra diğer asıl olanlara geçelim. Neredeyse arkadaşlar tamamını gösterdim size. Bu arada abone ol yazısını görmüşken de abone olmayı unutmayın. Bir sürü şey yaptım. Bunu yapmam en az 2 saatimi sürdü gerçekten. Arkadaşlar onun için bir yemeğinizi alırım. Şöyle şunu da ve şunu da koydum. Evet, güzel. Şimdi asıl yerimize geçelim. Burada gördüğünüz gibi hayvanlar var.
Duralım, zaten bunu gösterdim size. Bunu alalım. Bunu alalım. Evet, şöyle ayarlayalım güzel bir şekilde. Evet, şimdi orası sırayı bitirdik. Staff of Dirt, yani Türkçesi toprak asa. Vurdum mu az hasar götürüyor. Hasarı da 8. Videomuz niye ölmedi bilmiyorum. Kozol Staff'ı zaten göstermiştim. Böyle bam ediyordu ve yok ediyordu. Evet, Codman'in kılıcı var. Burada Fish Sword var. Şu an deneyecek bir canlı olmadığı için yapamıyorum ve bu yüzden dolayı da Game Mode'a geçmek zorunda kalacağım. Game Mode'a geçip biraz canlı yapmam gerekecek. Yaratıcı şöyle normali alalım bir de. Evet, şimdi direktman bir şey alalım. Evet, bu arada canlıları da göstermeyi unuttum size. Spawn Ice Golem var burada. Ice Golem spawn edelim hadi. Gördüğünüz gibi burada Ice Golem var. Süper. Evet. Şimdi bu Ice Golem şeyi de burada kalsın. Yani soğuk. Yok. Bak bak saldırıyor. Onlara saldırıyor. Şimdi Codman Sword'u deniyorum. Öldürmedi. Ama normal bir canlıyı hemen bir normal bir canlı alıyoruz. Normal bir canlı. Normal bir canlı domuz olsun. Hadi. Domuzu böyle koyup vurduğunda ölüyor. Evet. Fish Sword, yani balık sword da vurdun mu bir şey olmuyor. Ama balık sword'da normal bir domuza vursan da bir şey olmaz. Ama iki vuruşta ölür. Ice Sword'la bir goleme vursan ölmez. 3 kere hatta vursan da ölmez.
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Bir tane vuracağım şimdi. Ama normal bir domuza vurursam arkadaşlar ölür. Oy. Hadi bakalım. Holy Sword'la demir golemi. O ana küçücük zombi öldürdü lan la. Demir golemi. Ana. Holy Sword'u bu arada vurunca arkadaşlar şey oluyor. Böyle zehirleniyor. Evet arkadaşlar. Biraz. Evet arkadaşlar, burayı komplesi yapamam. Çünkü artık şarjım bayağı iyiydi oluyor. Hatta yukarıdan da görmüşsünüzdür. Buraya kendiniz bakmanızı isterim. Hatta ben sizin için göstereyim. Burada kürekler, kazmalar gibi şeyler var. Burada kılıçlar var, okozor, stafflar var. Ve bıçak gibi şeyler de var. Ve evet, bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Her yer niye böyle oldu diyorum. Ve abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Yorum atmayı asla unutmuyorsunuz. Dediğim gibi link, 2 like ve 2 abone de vereceğim. Çok da zor değil arkadaşlar. Sadece 2 abonecik ve 2 like'cık. Hızlı vereceğim. Ama yani 5'e de yapabilirsin. 5 olursa daha güzel. 5 like ve 5 abone olursa link yorumlarda direktmen vereceğim. Ve arkadaşlar abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ve görüşürüz.